Sanatıyla konuşulan bir ildi. Adıyaman yemyeşil bir kentti. otuz yıl önce bütün kamyonlarında, otobüslerinde arkasında Yeşil Adıyaman yazan, her tarafın bağ bahçe olduğu, o kerpiç evlerin avlularının hepsinde muhakkak incir, dut e, ağacı, asması olan, yeşile çok önem, ehemmiyet veren, yazlık sinemalarıyla kültürel etkinliklere, faaliyetlere bütünüyle ailesiyle birlikte katılabilen, Ezogelin filmini izleyip de Ezogelin'e sinemadan çıkarken herkesin mendille gözlerini sildiği böyle toplumsal kentli olmanın, evet, çarşamba da bayanlar matinası olurdu.
Çarşamba günü bayanlar matinesinde
Hatırladığım Meram sineması vardı, şehir sineması vardı, e, Dilan sineması vardı, belediyenin karşısında bir sinema vardı, Eski Saray'da vardı.
Dilan
Bu kentin nüfusu yirmi bindi ama yedi sekiz sineması vardı. Bu kentin nüfusu otuz bindi, dört tane hamamı vardı. Böyle bir kentti. Şimdi biz e, kentli olmada erozyona uğradık toplum olarak. Kentli olma bahsettiği gibi İrfan hocamızın e, özellikle trafik sinyallerine toplumun uyma oranı da kentli olmanın bilincinin göstergelerinden birisidir. İrfan hocam, gençlerimizin yetişmesi lazım. Bununla ilgili musiki cemiyeti olarak e, size görev düşüyor ama bana sorarsanız en büyük görev Milli Eğitim Müdürü'ne düşüyor. Okullarda çocuklarımızın özellikle musiki hususunda, bu mahalle kültürümüz hususunda iyi yetişmeleri için müfredatın dışında da gayrete gerek var. Milli Eğitim kadroları, Milli Eğitimi idare edenlerin Adıyaman'ın kültür sanatıyla ilgili, musikisiyle ilgili böyle bir endişe, kaygı taşıyorlar mı? Bu da toplumda tartışılan bir hadise. Çocuklarımızı korolara, müzik öğretmenlerini e, müzik, musiki adamlarıyla bir araya getirerek en azından işlerindeki yetenekli çocukların okul saatleri dışında musiki cemiyetlerinde, konservatuvarlarda vesaire değerlendirilerek sanat alanındaki gelişmesine katkı sunulması gerekiyor. Siz de musiki cemiyeti başkanısınız. Hiç müzik öğretmenleriyle sizi valilik veya Milli Eğitim Müdürlüğü bir araya getirip arkadaşım Adıyaman'da sanat ve sanatsal çalışmalarda eksiklik görüyorum, Ee, sanat duyarlılığımızı artırmak için neler yapmamız gerekir diyen bir Adıyaman valisi oldu mu? Bir il Milli Eğitim Müdürü oldu mu sorusu soruyor size. Buyurun.
Evet, çok net bir soru.
Evet.
Soruyu biraz daha e, geniş kapsamlı ele alalım. E, geçmişten bahsettiniz. Geçmişte evet, Adıyaman'da büyük sesler, önemli bestekarlar, önemli şairler yetişmiştir. Önce orada bir e, hatırlatma ve E, yad etme görevimizi yerine getirelim. Elimde e, Adıyamanlı şairler Şemsettin Bilgin Beyefendi'nin hazırlayıp kazandırdığı bir kitap. Ona şükran borçluyuz.
Evet.
Adıyaman'ın önemli şairleri ve edebi insanları arasında hızlıca okumam gerekirse Rıfat Efendi, Lüzumi Efendi, Lami Efendi, Çırağı Baba, Halis Efendi, İbrahim Hakkı Baba, Ali Rıza Efendi, Sezai Efendi, Asım Efendi, Hafız Mahmud Efendi, Hicri Efendi, Akif Hoca, Haydar Efendi. Biraz önce e, sağ olsun, evet, evet Müco'nun e, gazel olarak okuduğu beyitleri e, şairi Haydar Efendi, Haddad Efendi, Nakıpzade Ata Efendi, Hasmi Baba, Nusret Efendi, Sıtkı Efendi, Besnili Sıtkı Efendi, Ömer Mazhar Efendi, Nakıpzade Ahmet Faik Üstün Bey, Mehmet Soylu, Abdurrahman Fehmi Bilgin, rahmetli beyefendi e, gibi e, bulunamayan, tespit edilemeyen şairlerimiz e, de vardır.
Evet. İçtiğim bir yudum bade, bu dünyada bir günahkar ben miyim sade? Şimdi hocam yaklaşık bir otuz civarında isim okudunuz.
Evet.
Ben öyle zannediyorum ki şimdi kameramanlarımız yarın ilkokulu vazgeçelim de liseleri ziyaret edip Adıyamanlı şair ve sanatçıları sayar mısınız deseler, bu saydığınız otuz ismi bırak davulcu adını bile bilmezler. Demek ki bu kentte bir sorun, bir arıza var kültürel meselede.
Evet. Evet, kültürel erozyon var.
Bir top, tabii bir toplum kendi kültürünü, değerini, tarihini, sanatını bilmezse geleceği olmaz bu toplumların.
Şimdi müsaade ederseniz Zeynel Bey, Haydar Efendi'nin tam da biraz önce sevgili Mustafa abimin ifade ettiği gazelin şiirini okuyalım.
Evet, buyurun. Evet. Şiiri okuyun, sonra bir canlı telefon bağlantımız olacak.
Tamam.
Evet, dinleyelim. Buyurun.
E, bu arada hikayesini de şöyle rivayet olarak, aldığım rivayet olarak, Haydar Efendi alim bir insan, babası din alimi.
Evet.
Babasına Haydar Efendi'yi şikayet ediyorlar. Efendi diyorlar, siz zat-ı muhterem bir din alimisiniz.
Evet.
Oğlunuz da işret alemlerine pek düşkün.
Evet.
Yakışmasa gerek. Deyince babası Haydar Efendi'ye direkt kendisi söylemiyor. Tabi baba evlat arasında geçmişte belli bir mesafe de var.
Evet.
Yani böyle yüz göz olmak gibi bir
Bu sefer duygularını kaleme alıyor.
eşine söylüyor babası.
Evet.
Yani Haydar Efendi'nin annesine söylüyor. Diyor Haydar'a söyle.
Evet.
Bu işret alemlerini biraz e, kısıtlasın, hoş olmuyor diyor.
Kısıtlasın. Evet.
Annesi Haydar Efendi'ye e, bu babasının dileğini iletince Haydar Efendi gene bir işret aleminde babasının o talimatına karşılık bu şiiri, bu gazeli okuyor.
Evet, buyurun bir dinleyelim onu.
Bunu dinledikten sonra babası da duyuyor bu gazeli. Daha sonra aktarıyor. Haydar'ıma karışmayın diyor. <laughs>
Evet.
Tabi eski ifadeler.
Evet.
Günahım işret olsun, affeden Allahu Ekber'dir.
Evet.
Bu halı taneden insan değil bir alanet-i şerdir. Biri gizli günah etse olur mu gözleri mahmur? Bilinmez böyle mücrimler neler vardır, neler vardır. Kıyamet kopsa da görsek, ibadullah'ı seyretsek. Sukara, zümre-i sofi, mürai hep beraberdir. Benim bu işretimde kıl kadar hakkul abd yoktur. Şefi-il müznibin affettirir, emri mükerrerdir.
Allahu Ekber.
Çekersen bir kadeh bade, günahkarım benim sade. Ne kafir var bu dünyada bilen yok, sade Haydar'dır.
Evet. Diline sağlık. Evet, canlı telefon bağlantımızda yine çok değerli bir sanatçımız, Adıyaman'ın son yıllarda yetiştirmiş olduğu önemli bir ses ONUR SARIGÜL. Onur Bey, iyi akşamlar.
Sevgili Zeynal Bey, iyi akşamlar diliyorum.
Evet, Onur, Onur e, abimiz, kardeşimiz çok e, güzel bir sesi olan e, kardeşimiz. Ben Onur Bey'in sanat yönünü, gücünü e, altı yıl evvel Antalya'da Adıyamanlar Gecesi'ne kendileriyle beraber gittik, iştirak ettik. E, saat akşam dokuzda başlayan program sabah dörtte bitti ve Antalya Kemer'deki Türkçe bilmeyen turistlere kadar hepsi mest oldu. Yerlerinden kalkmadan izlediler, dinlediler. Ee, Onur Bey, ikinci bir ONUR SARIGÜL Adıyaman'da yok. Allah sizlere hayırlı uzun ömür versin. Ölen e, sanatçılarımız e, geleneği peşinden devam ettirecek bir e, nesil de geride bırakmıyorlar. Sizler hiç olmasa bu sanatı geriye bırakmak, devretmek, gelecek e, nesillere bırakmak için sizin özel bir gayretiniz oluyor mu? Ayrıca Adıyaman'da sanat çalışmalarını topluma yaymak, gençlerimizi e, sokaktan, kahvehanelerden çekip musiki, sanat, spor faaliyetlerine yönlendirmek için ciddi olarak kimlerin ne yapması lazım? Buyurun, söz sizde.
Zeynal Bey, ben önce size yeni yayın döneminde, Asu T V'nin yeni yayın döneminde hazırlamış olduğunuz programımız için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, çok kaliteli, size yakışır, Asu T V'ye yakışır bir program e, yönettiğinizi söylemeden geçemeyeceğim. Bu arada konuklarınıza ben buradan sevgilerimi sunuyorum. Hepsi birbirinden pırlanta, hep değerli insanlar. Şimdi ben e, tabii ki çok güzel bir konuya değindiniz. Ben hemen şöyle söze başlamak istiyorum. Şimdi Adıyaman'ın zamanında bırakmış, dışarıya gitmiş o kadar güzel insanlarımız var ki. Mesela bunlara birkaç tane ben örnek vermek istiyorum.
Evet, buyurun.
Ee, bir Mahmut Bay ağabeyimiz vardı, Allah rahmet eylesin. Mamoş Saygılı abimiz, Mustafa Saygılı, bunlar çok iyi birer keman hocalarıydı. Ee, İrfan Hocam çok iyi bilirler bunları. Ee, Kemancı Eco, Kanuncu Hamdi, Hasan Çiftçi rahmetli, yine e, Cahit Çiftçi kardeşim. Şu anda Adıyaman'da Ketencioğlu, e, Sait Hafız rahmetli, Darakçı Şıko, Rıfat Efendi, Mahmut Özçiftçi rahmetli ve bunun gibi Abdurrahman Fillik gibi çok değerli insanlarımız Adıyaman'dan geldi geçtiler. E, demin çok güzel bir konu geçti orada. Maalesef Adıyaman'da e, gerek kanun enstrüman olarak söylüyorum, gerek kanun, gerek e, bağlama, gerek e, klarnet, ut, maalesef Adıyaman'da bu tür sazlar e, bir türlü yetişmiyor, yetişemiyor. E, bu da e, sizin de demin belirttiğiniz gibi gerçekten büyük bir sıkıntı. Yani dışarıdan gelen bazı e, öğretmenler, müzik öğretmenleri bu veya işte yabancı memur kesiminden bu işe gönül vermiş insanlarla e, bu tür e, sıkıntılarımızı gidermeye çalışıyor. Malumunuz üzerine ben Adıyaman Asu T V'de program yapıyorum. İnanın ki sazları bulmak güçlük çekiyorum. Gerçekten sıkıntı yaşıyoruz. Biz istiyoruz ki daha güzel e, bir program yapalım, daha kaliteli bir program yapalım ve en iyisini de yapmaya çalışıyoruz. Şimdi e, bu böyle bir e, sorun, başlı başına bir sorun. Ve diliyorum ki inşallah bundan sonra e, gençlerimize İrfan hocamız gibi değerli hocalarımız e, böyle bir yol zaten yapıyorlar. Onlar e, demin sizin de dediğiniz gibi kahvelerde, kafelerde uğraşacaklarına böyle bir, bir musiki cemiyetinde, işte Adıyaman Belediye Konservatuvarı'nda e, zaten parasız böyle hizmetler veriyor. Buraya yönlensinler. Sizlerin de bu akşam programımızda güzel bir ilan olsun onlara diye düşünüyorum. Bir de başka bir konu var. Malumunuz üzere biz zamanında babalarımızdan, dedelerimizden Adıyaman'ın harfhane kültürünü gördük, yaşadık. Ancak e, bizden sonrakilere bu kültürü taşımamız noktasında bugüne kadar, e, bundan birkaç yıl öncesine kadar maalesef kimse bu konuda hiçbir eşlik etmedi, önderlik etmedi. Bu noktada da ben Adıyaman Belediye Başkanımız Sayın Necip Büyükaslan'a huzurlarınızdan minnet ve şükranlarımı iletmek istiyorum. Adıyaman harfhane kültürünü tekrar yeniden dile getirerek Adıyaman'daki gençlerimizi bir araya getirmek kaydıyla, özellikle Adıyaman Belediye Konservatuvarı'nda da bu hizmetleri vermek kaydıyla gerçekten gönül vermiş bir ağabeyimiz, bir başkanım.
Evet.
Bu noktada ben e, Bir kere daha şükranlar sunuyorum Sayın Başkanımıza. Onun sayesinde biz Adıyaman Harfhane kültürünü e, ne mutlu ki artık Türkiye'de belli bir yere getirmek e, yolundayız, noktasındayız. Bu bizim için çok önemli. E, malumunuz biliyorsunuz Urfa sıra geceleri var. Tabii ki onlar da bizim komşularımız, dostlarımız. Onlar da bu işi güzel yapıyorlar. Ancak neden bizim Adıyaman'da böyle bir şeyimiz olsun, olmasın e, noktasında düşünürken bu noktada sağ olsun Necip Başkanımız bu konuda bize önderlik etti. Ee, inşallah bundan sonra da devam edecek.
Evet.
Gönül arzu ediyor ki e, yeni gelen Adıyaman Valimiz de bu noktada bizlere biraz yardım olsun. Biz bu Adıyaman harfhane kültürünü Türkiye'ye geçip bir de dünyaya artık duyurmak e, noktasında bir şeyler yapalım diye e, bekliyorum, umut ediyorum.
Evet.
E, tekrar tekrar ben e, sizlere e, çok teşekkür ediyorum.
Onur Bey,
E, malumunuz biraz da kendim reklamı da yapayım. Asu T V'de önümüzdeki hafta Cuma akşamı Onurlu Geceler e, programında tekrar yeni yayın döneminde başlıyorum.
başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Onur, Onur Bey, telefonu kapatmadan sizden de böyle bir bir kıta e, ben gazel diyorum ama sizi serbest bırakıyorum.
Tamam. Ben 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 gazel okuyacağım. Okuyacağım. Baş,
E, İrfan Hocam sana bir yol göstersin. Ne, hangi makamdan gireceğiz?
baş üstüne ben e, hemen sözlerimi tamamlayıp e, dediğim gibi haftaya inşallah izleyicilerimizi bu ekrana saat yirmi bir otuzda Cuma akşamı bekliyorum. Ve İrfan Hocam'a da sizin e, şahsınızda teklif ediyorum inşallah bir programda da yanındaki o güzel insanlarla beraber programa şeref verirler diye bekliyorum, davet ediyorum. Ee, yine yayın ve yapımda orada ekranın arkasında izleyicilerimizin görmediği orada kahramanlarımız var. Ee, gerek kameraman arkadaşlarımız, gerek ana kumandada çalışan arkadaşlarımız, özellikle buradan Orhan kardeşime de çok selamlarımı iletiyorum. Ee, ve İrfan Hocam eğer e, lütfederse böyle Hicaz bir e, bir ses alabilirim. Gerçi biraz ters ama ben yine de e, söylemeye çalışayım. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Aman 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 aman. Felekler yandı ahından, felekler yandı ahından, muradı şem yanmaz mı?
Berhim aman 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 aman. Ah, ahir bir zaman. Efendim teşekkür ediyorum.
Diline, diline sağlık Onur kardeşimiz.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Cenab-ı kardeşim, tekrar tekrar hayırlı olsun.
Ee, tabii şimdi te, telefon bağlantısıyla e, ancak bu kadar olur.
Eyvallah, eyvallah.
Ee, zor zor bir parçayı yorumlamaya çalıştınız.
Başarılarını diliyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Evet. Dilinize sağlık. Bize başarılar diliyoruz sanat çalışmanıza.
Eyvallah, eyvallah.
Evet, İrfan Hocam, e, sohbetimizin başında da söylediğim gibi Milli Eğitim Müdürlüğü'nün çok önemli görevleri var.
Selam, saygılar.
Milli Eğitim camiası, orada Milli Eğitim politikasına yön verenler, Milli Eğitim Müdürlüğü'nü idare edenler bu kentin musikisinden, kültüründen, sanatından kendilerini soyutlayarak odalara hapsedemezler. Bir fiil ilgili olmak zorundalar. Ben Adana İl Milli Eğitim Müdürüyken Gafur Büyük Fırat Bey'i ziyaret ettim. Akşam dedi bizim dedi bir konserimiz var, geleneksel konserimiz, sizi mutlaka bekliyorum dedi. Ben de Adana'da kaldım. Akşam e, büyük bir kültür merkezinde Adana Milli Eğitim Müdürlüğü Öğretmenler Korosu'nu izledim. Sadece öğretmenlerden oluşuyor. Bütün saz grubu öğretmenler, okuyan solistler öğretmenler tek tek o Adana'nın ilçelerinden, ilinden Adana'da görev yapan musikiye gönül vermiş e, milli eğitim çalışanları, öğretmenler o kadar muhteşem bir konser verdiler.
Zeynel Bey, şimdi eğitimli insanlar sanata yönlendirilmesi ve eğitilmeleri, sanatta eğitilmeleri çok daha rahat oluyor.
E, fev, fevkalade duygulandım. Evet. Bu evet, bu öğretmenler korosu, bütün saz ekibini çalanlar öğretmen, okuyanlar öğretmen, koro öğretmen, solistler öğretmen, muhteşem bir resital bize sundular.
Evet.
Böyle ağzımız açık kaldı. E, tebrik ettim, dedim ya bu memlekette de öğrenci de olunur. Böyle güzel öğretmenlerin olduğu yerde insan öğrenci olmaktan da zevk alır dedim. Ya neden dedim Adıyaman'da Milli Eğitim Müdürlüğü de bir öğretmenler korosu oluşturup en azından o koroyla öğrencilere de hem örnek olur.
Yani Adana'da sadece öğretmenler korosu da yok.
Evet. Evet.
Adana'da tabipler korosu var.
Evet.
İki ayrı müzik derneği var. Belediye konservatuarı var. Benim bilebildiğim kadarıyla. Gör, gördüğüm mesela doktorlar korosuna ben katılmıştım, ziyaret etmiştim. Efendim Balcalı Araştırma Hastanesi'nde çalışma var. Şimdi deminki sohbeti şöyle biraz daha genişletelim.
Adıyaman gibi küçük bir vilayette sınırları belli, toplumsal yapısı da üç aşağı beş yukarı standartları belli bir ilde sadece Milli Eğitim Müdürlüğü ne de hapsetmeyelim. Bu olay kültür ve sanat birçok kurumu ilgilendirir, birçok üniteyi ilgilendirir, birçok sivil toplum örgütünü ilgilendirir. Şimdi bakın Adıyaman'da müzik dedik ama pek de derinlemesine bir sohbetini yapamadık. Adıyaman'da müzik geçmişten bugüne hülasa e, bozularak geldi. Ya kaliteyi kaybederek geldi.
Yani gelenek devam ettirilemedi.
Evet.
Aşındı her geçen gün.
Evet. Mesela Adıyaman'da eski düğünlerimiz kent kültüründe kesinlikle ince saz vardır. Eskilerimiz bilirler. İnce saz derken keman, ut ya da cümbüş, kanun, kanun, klarnet ve teften oluşan bugün T R T radyoların Türk Sanat Müziği saz heyetinde olan ana unsur sazlar Adıyaman eğlencesinde, eğlence müziğinde hakimdi.
Klarnet de vardı benim bildiğim. Evet.
Köylerimizde davul zurna, bazı mıntıka köylerimizde de bağlama vardı. Şimdi geldiğimiz Adıyaman'a bakalım. O demin isimlerini saydığımız şairlerin şiirleri, gazelleri, şarkıları, türküleri okunurdu. Şimdi geldiğimiz noktaya bakıyoruz. Düğünler sokak aralarında bağlamayla yapılıyor, elektro bağlamayla yapılıyor. Ne idüğü belli olmayan müzik yapılıyor.
Orkla yapılır. Gürültü, gürültü.
Bakın bir defa burada görev nereye çıkıyor? Kültür Müdürlüğümüz, iki nokta, çevre müdürlüğümüz, bir, desibel aşıyorsa ses kirliliği var. Bunun önüne geçilmeli. İki, müzik adına tamam maliyet vergi verirsin diye peşine düşmesin ama Kültür Müdürlüğümüzün alanında yaptıkları müziğin kalitesiyle ilgili eğitimler yapılsın. O müzisyenler kimler? Adıyaman'ı temsil eden o müzik nereden doğuyor? Kim üretiyor? Hiçbir söz asaleti yok. Hiçbir müzik sanat asaleti yok. E, tınılar Adıyaman'a ait değil.
Musiki zevkimiz gidiyor.
Adıyaman'ın yüreğinden gelen sesler öyle değil. Adıyaman'da bir defa perdeli sazlarla, kent kültüründeki ince saz müziğini söylüyorum. Perdeli sazlarla sınırlandırılmış sesler üretilmemiştir hiç. Adıyaman kent kültüründe kesinlikle öyle bir müzik yoktur. Sınırlanmış perdeli sazlarla müzik yapılmazdı. Ha o halk müziğimiz alanında ona saygı duyuyorum, o ayrı. Fakat eğlence müziğinde o yoktu. Ondan sonra şimdi günümüzde o düğün müzikleri buna el atılmalı. Öyle ya da böyle el atılmalı. Eğitilmeli, kazandırılmalı, düzeltilmeli. Ondan sonra Adıyaman'ın eserleri geçmişten bugüne. Bakın hep geçmiş niye bugüne taşınamadı, niye yetişemedi? Bir, teknoloji zayıftı. İki, işin ilmini bilmiyorduk. Kimse notaya almamış. Notaya alınmayan eser de bugüne taşınmıyor. Nasıl taşınacak? Notaya alınması lazım. Bugün arkadaşlarım bir eser yapıyorsa, yapıyorsa hem kaydı yapılmalı hem de notaya alınmalı. Ondan sonra bir araya getirilip kitap haline getirip albüm olarak kütüphanelerimize, basın yayına intikal ettirilmeli. Ondan sonra Adıyaman'da müzik Ya bir de bir dini müzik dejenerasyonu var. Ayaklar altına aldılar. Üstüne basa basa söylüyorum. İlahi sektörü diye bir sektör doğruldu. Tamam. Bu ilahi sektörü, ben tasavvufu çok iyi dinlerim, çok severim. Bundan on sene önce de ben Adıyaman'da e, bazı e, sayısını tam hatırlamıyorum ama imam ve müezzin arkadaşlarıma tasavvuf müziği dersleri verdim.
Zaten eski hafızlar hep musikiyle de bir fiil ilgiliydi.
Elbette yani şimdi siz demin ne buyurdunuz? Osmanlı döneminde efendim din adamları. E doğrudur. Osmanlı döneminin genelinde din adamları aynı zamanda iyi müzisyenler.
Evet.
Büyük bölümü, hepsi değil ama büyük bölümü. Mesela Itri, Türk müziğinin, Mustafa Itri Efendi, Türk müziğinin gelmiş geçmiş eser formunda en önemli bir iki kişisinden birisidir. Mevlid-i Şerif'in bestekarıdır. Mesela e, bestekarıdır.
Selavatı oku, okumuştu.
Efendime söyleyeyim, çok güzel şarkıları vardır. Ve kendisi bir din adamıdır. Ha, Hamamzade İsmail Dede Efendi din adamı değildir ama aynı atmosferde yetişmiş Türk müziğinin şarkı formundaki en büyüğüdür.
Evet.
Efendim söyleyeyim, Midillili Ali Efendi, Tamburi Ali Efendi. Dil harabı aşkınım, sensin sebep berbadıma. Bir teselli ver gelip bari dilin aşadıma. Taş mıdır bağrın ki gelmezsin imdadıma. Dini ayrı kafir olsa rahmeder feryadıma diyen Midillili Ali Efendi. yirmi beş yıl padişah efendilerimiz arkasında namaz kılmışlar. Sarayın başimamı. Ondan sonra kendi kendini emekliye ayırmış ve e, sanıyorum Ege yöresinde bir ilde e, talebe yetiştirmiş. Şimdi dinle müzik bir defa barışık. Bu Hristiyan dünyasında da böyle. Ve biliyor musunuz burada bir e, hususu da belirteyim. Bu nota derken do, re, mi, fa, sol, la, si müziğin yedi harfi var ya, onu tespit eden İtalyan bir papaz, Guido Arezzo adında bir papaz.
Evet.
E neden? Çünkü papazlar ilahiler e, ibadet <laughs> edilirken kilisede org eşliğinde yapıyor ve iyi müzisyenler.
Seslendiren, evet.
Bizim İslam dünyasında da aslında gerek ezan-ı Muhammed'i okunurken, gerek Kur'an-ı Kerim okunurken, elbette günümüzde Amir Ateş Mevlüthan'dır, saygın bir Mevlüthan'dır ve ben seni unutmak için sevmedim, gülmen ayrılık demekmiş bilmedim.
Ya Hafız Burhan mesela. Evet. Evet. Sen, evet. Bekledim sabah akşam yollarını, ölmek istedim bir türlü ölemedim.
Yollarını ölmek istedim bir türlü ölmedim. Segah makamında şarkı Amir Ateş Bey'indir. Saadettin Kaynak son Cumhuriyet döneminin en önemli bestekarlarından birisi. Kendi yüksek İslam tahsili var. Mustafa Kemal Paşa döneminde büyük askeri birliklerde subaya, kurmay özellikle grubuna savaş ve din ve dinde savaşın kurallarıyla ilgili konferanslar verdirilmiş. Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle bu görevi yerine getirmiş ve iki yüzden fazla eseri var Saadettin Kaynak. Selahattin Pınar Üstad rahmetliye diyorlar, Saadettin Bey siz diyor ya diyor Pınar'ın yanında e, Şey, kaynağın yanında pınar olur falan.
Evet, doğru.
Yani büyüklüğü herkesçe kabul edilen Saadettin Kaynak bir din adamıdır.
Evet.
Onun için e, müziğimizde geçmişten bu yana dinle müzik de iç içedir. Zaten dini müzik formu apayrı bir kulvardır. Apayrı bir kulvardır. Çok önemlidir. Şimdi nereden açıldı burası? Ha, günümüzdeki ilahi ses. Yani bir şey söyleyeceğim ama iktidarımızın biraz muhafazakar bir yapısının olması niyeyse bazı uyanıkları bu ilahi sektörüne götürdü. İnanın müziği oyun havası. Ya yapmayın, Allah'tan korkun. İlahi dediğin şey okunduğu zaman, tasavvuf müziği yapıldığı zaman insanın ruhunda bir manevi hazlar devreye girer, cennet düşünülür, cehennem düşünülür, insan iyilikleri düşünür, atasını düşünür, ölenini düşünür, gelecek neslini düşünür, bir tefekkür alemine geçer.
Yaratması lazım.
Böyle bir ortam olur. Gerçek bir ilahi müziğinde, gerçek bir tasavvuf müziğinde böyle bir tefekkür ortamına girersin. Ve o müzik mutlaka mutlaka Türk müziği sazlarıyla yapılır. Perdeli aletlerle yapılmaz. Hele hele elektronik sazlarla hiç yapılmaz. Hiç yapılmaz. Bu bir katliamdır, bu bir kültür düşmanlığıdır.
Mevlana
O ilahi sektörünü sırf para kazanmak için böyle ayaklar altına alıp uyduruk, ritmik müzikler eşliğinde, uyduruk sözlerle döşeyip piyasaya sürenleri kınıyorum.